Fun Life L and M'de hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhabalar.
Ee, şimdi Miraç'a bir şaka yapacağız arkadaşlar. <laughs> Babam şakamızı anlatsın.
Arkadaşlar, Libanur'un dediği gibi bugün Miraç'a bir şaka yapalım dedik. Miraç Didi hastasıdır.
Evet. <laughs>
Bunun içine boşaltacağız. Sonra içine sirke ve limondan oluşan bir karışım dolduracağız. Sonra da Miraç'a işte ya Miraç bak sana Didi aldık falan diye vereceğiz. Bakalım içtiği zaman nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız.
Tepki verecek.
Şimdi bunu yapmaya başlıyoruz. Hemen şarjımızın ucuna şunu takalım. Didinin altını deleceğim arkadaşlar.
Hı hı.
İçini boşaltacağım önce. Kutusuna zarar vermeden.
<laughs> Çok güzel oldu.
Güzelce boşaltıyoruz. Küçük deldim ki Miraç'ın dikkatini çekmesin. Didi'yi bir güzelce boşaltalım. Libanur, şırıngayı getirsene.
Tamam.
Ben bunun içini bir boşaltayım. Sonra içini bir temizleyelim. Sonra yine birlikteyiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, aletin içini boşalttık. Didinin kutusu boş şu anda ama kapağı açılmamış görünüyor şu anda gördüğünüz gibi.
Evet.
Biraz sessiz konuşuyoruz. Miraç şu anda içeride bilgisayarın başında, duyup da yanımıza gelmesin diye belki dikkatinizi çekmiştir.
Kulaklığın da başında.
Sebep odur. Şimdi Miraç'a içireceğimiz yeni tea, Ice Tea Didi'yi hazırlıyoruz.
Huhu, afiyet olsun Miraç'cığım.
Yeter yeter.
Cezaları hep o bana verirdi. Tüm ceza makinesi ben oldum.
İçine biraz da limon sıkalım arkadaşlar.
Şöyle. Sık sık sık. Oh. Ben de bundan sıkayım mı?
Sık.
Ama çekirdeğe gitmesin.
Biraz biraz kenara geldi bana.
Bence yeterli olmuştur.
Yeter.
Yeter bence de.
Biraz da su. Tamam. Bu orijinal.
Ben bir tadına bakayım.
Bence hiç bakma. Kokusu yeter.
Abo.
<laughs> Biraz keskin olmuş.
Miraç'ın tepkisini merak ediyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu şöyle koyuyoruz.
Ben bunu tutayım. Bana buna koy.
Şuradan şırıngayla çekeceğim bunu. Sonra basacağım bunun içine.
Bardağın hepsini dökeceğiz değil mi? Ay.
Arkadaşlara yapılabilecek çok güzel bir şaka bence bu.
Bence de.
Şimdi biz burayı deldik. Bu Miraç'ın dikkatini çekmez. Onun arkasını da yapıştıracağız. Çift taraflı bant var. Çift taraflı bantla arkasını yapıştıracağız. Miraç zaten şimdi bilgisayarın başında, ablası gidecek. Diyecek ki ya işte Miraç gel bir şeyler içelim oyun oynarken falan gibi bir şeylerle yaklaşacak ona. Ondan sonra Didi'yi verecek. Bakalım
Miraç'ın tepkisi ne olacak?
Miraç yeni Didi'yi beğenecek mi?
Oy buz gibi olmuş.
Biz bunu dolduralım. Sonra tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar Didi'nin içini boşalttım. Sirkeli suyu doldurdum. Şimdi arkadaki deliğini çift taraflı bantla kapatıyorum.
Kapatıyoruz. Kapatıcı, kapatıyoruz.
Kapatacağım.
Ay.
Bu
Acaba Miraç'ın tepkisi ne olacak? Acayip merak ediyorum.
şunun altına onu da şöyle yapıştırırsak benim tahminim bu bunu kaçırmaz. Miraç da bundan bir şey anlamaz.
Anlamaz.
Evet, okey arkadaşlar, şu anda Miraç'ın didisi hazır.
Hazır.
Yalnız bol sirkeli, sulu, limonlu didi. Didi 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 didi.
Kendine soksaydı değil. <laughs>
Evet, orijinal sağlam açılmamış pakette. Şimdi Miraç'a didi ısmarlayacağız.
Aynen öyle.
Miraç'a didiyi nerede ısmarlayacağız? Biz bir de onu organize edelim. Tekrar görüşeceğiz.
Çıkmıştı.
Tamam, bakarız.
Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Şimdi biraz da içecek yarışması yapacağız.
Merhaba. Evet arkadaşlar, Libanur'la Miraç bugün içecek yarışması yapacaklar. Şimdi Miraç, sen hangisi içmek istiyorsun?
Ağzım sulandı.
Miraç, Didi'yi mi içeceksin? Didi'yi çok mu seviyorsun Miraç? Ne kadar çok seviyorsun? Ellerini arkasına birleştirdi arkadaşlar. O kadar çok seviyormuş Miraç'ın anlatımıyla en çok, en büyük sevgi o kadar.
Evet, ben de şu içeceği alayım.
Açalım şimdi. İçeceklerimizi açalım.
Açalım. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Bekle. Libanur sen de aç içeceğini. Şimdi üç deyince üç deyince başlayacağız Miraç, tamam mı?
Baba sen bunu açar mısın?
İçmek yok bak, ablanla beraber başlayacak. Tamam babam.
Hemen içeceğiz mi?
Böyle çok çok içeceksin, en çabuk bitiren kazanıyor. Ablanınki asitli, ablan içemez. Senin onu yenmen lazım. Tamam mı?
Bir.
Bekle, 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 bekle. Bir, iki, üç.
Bu ne kokuyor?
Başla. Başla, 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 başla. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu kuzum? Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Ne oldu anneciğim?
Güzel değil.
Dedim bir şey mi olmuş diye. İç bakalım
Bozulmuşum bak bir daha.
Bir daha iç.
azıcık daha içsene.
Yok sen cinsi. Bak.
Güzel değil mi babası?
Oo, bu ne oğlum?
Ekşimiş değil mi?
Didi. Senin sevdiğin Didi'nin değil mi oğlum bu?
Yo babam. Baban da iyi gelmiş bak bir daha tadına.
Bak.
Oğlum.
Tadı güzel değil mi baba?
Buna ne olmuş bu? Ne olmuş bir bak bir bak.
Bilmiyorum ki.
Sevmedin mi?
İğrenç.
E ne olacak şimdi yarışma?
Ee yarışma?
O zaman ben kazandım.
Yarışma ne olacak? İçemeyecek misin sen?
Bir yudum daha alırsan yarışmayı sen kazanıyorsun yalnız.
İçmeyecek mi? He?
İçmeyeceğim, bu ne?
Didi.
Bu değil ki.
Oğlum Didi işte.
Bir de öyle olmaz ki.
Değişik mi bu? Allah Allah. Sevmedin mi?
Hiç güzel değil.
O zaman sana bir şey söyleyelim mi biz?
Aşkım, canım kardeşim, biz sana şaka yaptık.
Biz sana şaka yaptık.
Ne?
<laughs> Bunun içindeki Didi değildi.
Hangisindeki neydi? Neydi?
Sirke, su ve e, şey var, limon vardı.
Sirke koyduk biz onun içine. İğrenç mi olmuş?
Evet.
<laughs> Miraç'ın tepkisini çok merak ediyorum. O sahneyi böyle ağırlaştırıp bir izlemem lazım arkadaşlar. Umarız sizin de hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Küstün mü Miraç?
Miraç'ı da küstürdük.